Seksek oynuyoruz.
Anne ben yavaş oynuyorum, yavaş. Kim bunu kim dedi? Anne, anne kim bunu dedi?
Hadi Defne yapıyor. Ama hepsini birbirine karıştırmışsınız. Sayıları, hayvanları. Tamam, birleştir Defne bir daha.
1, 2. Ya bekle.
Bekleyin, Defne düzeltiyor. Aliasaf merhaba arkadaşlar. Gel gel, nereye gittin? Bak Defne düzeltiyor onları. İkra yardım et.
Hadi.
Tabii yardım edin Defne'ye.
Ben koşacağız. Bunların üstüne koşacağız.
Tamam.
İkra bak şunların üstüne koşacağız.
O 5 İkra. O 2.
5. Bu 1.
2 o. Evet.
Ben 1. 5.
O 7 ama. Bak bir öbürü yeşil olan bir.
Abi. Ya Alasa.
Ali Asaf niye bozuyorsun oyunlarını?
Ya bozdu. Bak Aliasaf bir daha seni oynatmıyorum. Aliasaf sen git bizle oynamıyorsun. Ya Aliasaf oynamıyorsun. Oynamıyorum.
Defne sen ona kızdıkça o daha çok yapıyor kızım. Hadi yardım edin Defne'ye. Hayır öyle olmaz, yardım edin.
Ben de onu yardım.
Kim yardım edecek?
Hayır. Ya Aliasaf. Ya
Tamam kalk oradan Aliasaf. Defne yaptı şimdi onları. Kalk oradan.
İkra zıplamıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 8, 8.
1, 3, 4,
Söyle Defne.
1, 2, 1, 2, 3.
2, 3.
Biraz zıplamak istiyorum. 1, 5, 2, 3, 4, 5.
Allah. 4, 3.
Ay,
Bitti mi?
şeyinde.
Hadi Defne'ye yardım edin. Defne'ye yardım edin.
Anne ne yaptın?
Siz de dizin öyle.
Anne ne yaptın?
Aferin. Birbirinizi öpün, sevin. Vurmak güzel bir şey değil.
Anne onu da yapacağım.
Tamam bak yardım edin. Defne topluyor hepsini.
Anne.
Efendim.
Çok komik. Aferin İkra'cığım sana aferin.
Çok mu komik?
Çok aferin İkra ya.
<laughs>
Aferin aferin.
Bravo İkra.
Efendim de. Bravo İkra, bravo bravo.
Sana da bravo Defocuğum.
Bitti.
İşte bu kadar. Şimdi ne yapacaksınız?
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Hadi zıplayın bakalım. İzliyorum sizi.
Şimdi
Aliasaf dur, yapma öyle oğlum. Oyun oynuyorlar.
3, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 10, 11, 12, 1, 3, 5, 6, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
8, 9, 10.
Ne çıktı?
Hadi bastığınız hayvanları söyleyerek.
Anne bu ne?
Fil.
İnek. Anne bu ne?
Biri 7, biri 1 sayı.
Köpek. Tavşan. Ayı, kedi.
Evet. Bravo.
Fil.
Evet. Hayvanları söyleyerek geçin üstünden.
İnek.
Evet.
At.
Aynen.
Köpek.
Evet.
Tavşan.
Evet.
Ayı.
Horozu atladın.
Evet. Kedi.
Evet.
Ay bu ne?
Göremedim, tavşan.
Tavşan.
O bir tavşan.
Bir tavşan. Çocuklar seksek bozdular.
Yine mi bozdular?